Merhaba herkese. Ben sizi, okulumuzu, öğretmen arkadaşlarımı gerçekten çok özledim. Umuyorum bu zor günler en kısa sürede bitecek ve bizler tekrar güzel okulumuzda bir araya geleceğiz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Ama öncelikle lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Çünkü sizler bizim için çok kıymetlisiniz.
Arkadaşlar merhabalar. Sizleri çok özledim. Umarım kısa sürer bu süreç. Bu arada bol bol çalışıyoruz, tekrarlar yapıyoruz, sorular çözüyoruz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın ve evde kalın.
Gençler öncelikle merhaba, umarım iyisinizdir. Şunu söylemek istiyorum ki sizi çok özledim, sizi çok seviyorum. Bu sıkıntılı günleri hepimiz birlikte atlatacağız. Atölyemizde çok çok keyifli vakitlerimiz olacak. Ama bu süreçte lütfen krizi fırsata çevirin. Eğlenceli vakitler yaratın kendinize. Tekrar söylüyorum, sizi çok seviyorum ve çok özledim.
Merhaba. Sizleri çok özledim. Eminim ki sizler de beni çok özlediniz. Şu an zor bir süreçten geçiyoruz ve karşılaştığınız herkes en az sizin kadar zorlu bir süreçten geçiyor. Çok fazla uzatmak istemiyorum fakat şunu eklemek istiyorum. Yeteri kadar sevginiz varsa dünyadaki en mutlu ve en güçlü insan siz olursunuz. Ve ben size her zamanki gibi güveniyorum. Her zaman yanınızdayım. Bunu asla unutmayın. Sizleri seviyorum.
Arkadaşlar merhaba. Zorunlu bir ayrılık yaşıyoruz. Birbirimizi çok özlediğimizi düşünüyorum. Ben sizi çok özledim ve çok seviyorum. Bu süreci en verimli şekilde geçirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Siz ve aileniz de aynı şekilde, bunu biliyorum. İletişim halindeyiz. Çalışmalarınıza devam edin, moralinizi bozmayın. Çünkü bu bizim elimizde olan bir süreç değil. Tüm dünyanın uğraştığı ve şu anda zarar gördüğü bir süreç diyelim. Ama kendimize dikkat ettiğimiz sürece, aynı çalışmalarımıza aynı şekilde devam ettiğimiz sürece bundan en az zararla çıkacağımızı düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Bir telefon kadar uzağınızdayım. Biliyorsunuz zaten her zaman iletişim içindeydik ve bu özlemli sürecin en kısa zamanda bitmesini temenni ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Umarım şu sıkıntılı süreci hep birlikte en kısa sürede atlatırız. Evde kaldığımız zaman dilimini verimli değerlendirelim. Lütfen derslerimize planlı ve programlı bir şekilde çalışalım. İnşallah en kısa sürede tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Hepimiz ülkece zor bir süreçten geçiyoruz. Ama ben inanıyorum ki bu süreci hepimiz sorunsuz, sağlıklı bir şekilde atlatıp tekrar bir araya geleceğiz. Hepinizi çok özledim ve hepinizi çok seviyorum.
Merhaba sevgili gençler.
Evlere kapandığımız bu süreçte dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, sağlığınıza, beslenmenize dikkat etmek, uykunuza ve çalışma azminizi ve disiplininizi olmadan çalışmaya devam etmek. Biz yine inşallah beraber olacağız. Sınavlara da devam edeceğiz. Biliyorsunuz her zaman beraberdik, sınavlarda yine beraber olacağız. Sizleri seviyorum, öpüyorum, kucaklıyorum. Hepinizi sağlık içinde, sevgi içinde, dostluk içinde kalmanızı diliyoruz. Kurum olarak hepiniz yanınızdayız. Hep beraber olacağız inşallah iyi güzel günlerde. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba, ben Hakan Hoca. Sizleri çok özledim. Son günlerde bazı öğrencilerimizin morallerinin düştüğünü hissediyorum. Bu videoyu size moral yükseltmek için çekiyorum. Hepinizi çok özledim. En kısa zamanda tekrardan derslerimize başlayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen morallerinizi bozmayın. Ders çalışmaya odaklanın. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba gençler. Ülke ve dünya olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Ve bir kez daha anlıyoruz ki sağlıktan öte bir şey yok. O yüzden bu süreci olabildiğince sakin, bilinçli ve sabırlı geçirmeye bakalım. Evet zor. Bir anda ne olduğunu anlayamadık. Biraz ciddiyetini zor kavradık. Ama bu bizim için zor bir süreç. Dünya olarak da zor bir süreç. Önemli olan birazcık daha bilinçli geçirebilmek. Ve bu zaman zarfı içerisinde gerçekten neler yapabiliriz kendimiz için, ilerisi için, gelecek için neler yapabiliriz? Birazcık daha oturup düşünme fırsatımız oldu ve ailemizle vakit geçirme fırsatımız oldu. En azından bu belki de bizim için bir şans. Sizleri çok özledim. Okulu çok özledim. Sizler varken zaten gerçekten bizler de varız açıkçası. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Olabildiğince ailenizle vakit geçirin. Duyarlı olun, sabırlı olun ve umudunuzu asla kaybetmeyin hiçbir şey için. Güçlü olun. Sizleri çok seviyorum. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Birbirimizden ayrı ve uzak kaldığımız bir süreç içerisine girdik maalesef. Ve bu durum belki de çoğumuz tarafından bir dezavantaj olarak algılanmakta. Ama biliyorsunuz ki hani her zaman krizi fırsata çevirmek sizin elinizde. Bunu unutmayın. Bu dönem içerisinde ben sizi çok özledim. İnşallah sizler de beni özlemişsinizdir. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Bir telefon kadar uzağınızdayız. Bunu unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin canlarım, çok özlendiniz.
Selam canlarım. İyisinizdir umarım. Sizleri çok özledim. Bu süreç emin olun sizsiz çok sıkıcı. O cıvıltınızı, bağırtınızı, vacır vacır gidişinizi özledim. İnşallah tekrar bir araya geleceğimiz günler gelecek. Ne olur bu süreyi iyi geçirelim gençler. 8 aylık bir emeğimiz var, zayi olmasın. Sizlere güveniyorum. Ne olur bizim yönlendirmelerimize uyun. Sizi çok seviyorum.
Evet gençler, sizleri çok özledim. Sizlerle vakit geçirmeyi de çok özledim. Bu sıkıntılı sürecimizin atlatacağımızı, tekrar bir araya geleceğimizi biliyorum gençler. Bu süreçte kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın, kendinizi mutlu eden şeyler yapın, ailenizle vakit geçirin. Sizden bir küçük ricam var. Bu süreçte bu kadar ay emek verdiğimiz, hani sınav sürecinde kendinize emek verdiğiniz bu sürecin kaybolmasını istemiyoruz. Bu sınav er ya da geç olacak. Siz bu süreçte eksiklerinizi tamamlayın, kendinizi tamamlayın. Hani bu süreçte biz hep yanınızdayız. Online olarak da yanınızdayız. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Merhaba canım öğrencilerim. Öncelikle sizleri çok özlediğimi belirtmek istiyorum. Tekrar bir araya geleceğimiz günü sabırsızlıkla bekliyorum ve inanıyorum. Bu süreçte arkadaşlar lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyelim. Motivasyonumuzu asla kaybetmeyelim lütfen. Motive olmak çok önemli çünkü. Bizler size buradan elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de ödevlerinizi aksatmayın, derslerinize çalışmaya devam edin. Eksikleriniz var, onları tamamlayın lütfen arkadaşlar. Zor bir dönemden geçiyoruz ama bunu da atlatacağız. Birlikte, birlikte başaracağız bunu arkadaşlar. Hepiniz de başarabilecek öğrencilersiniz. Ben size canı gönülden inanıyorum. Lütfen siz de kendinize inanın. Çünkü yapabilecek öğrencilersiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın canlarım.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sizi çok özledim. Sizi her gün görmeye o kadar alışmışım ki şu anda bir boşluk içerisindeyim gerçekten. Bu süreci fırsata çevirmek sizin elinizde, bunu unutmayın. Bol bol deneme çözün, soru çözün, varsa konu eksiklerinizi tamamlayın. En kısa zamanda görüşeceğiz zaten. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Size söylemek istediğim şey, öncelikle hepinizi gerçekten çok özledim. Lütfen öğretmenlerinizin çabalarına karşılık verin ve şu ana kadar yapmış olduğunuz emekleri çöpe atmayın arkadaşlar. Başaracağız.
Gençler iyi akşamlar. Uzun oldu görüşmeyeli. Ama ben hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Bir telefonunuza bakıyorum. En uzağınızda değilim aslında, en yakınınızdayım. Bu süreçte lütfen kendinizi çok bunaltmadan eğlenceli zamanlar geçirmeye özen gösterin. Çünkü döndüğümüzde bunların acısını çıkaracağız. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çok özledim sizleri.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizi çok ama çok özlediğimi söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi bir süredir evde kalıyoruz. Hem kendi sağlığımız hem de toplumumuzun sağlığı için yapıyoruz bunu. Evdeyken lütfen ders çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Birlikte aylarca emek sarf ettik. Emeğimiz boşa gitmesin. Ayrıca bu krizi fırsata çevirmenin tam zamanı şu anda. Lütfen konu eksiklerinizi tamamlayın. Yapamadığınız soruları bizlere gönderin. İnanın bütün öğretmenler ellerimizde telefonlar, sizleri bekliyoruz. Lütfen bu fırsatı kaçırmayın. Unutmayın ki bu süreç bize şunu gösterdi. Toplumumuzun okuyan, toplumuna faydalı insanlara ihtiyacı var. Gelecek sizin omuzlarınızda yükselecek. Hepimizin sorumluluğu çok büyük. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Gençler merhaba. Hepinizin çok iyi olduğuna eminim ve sizleri çok özledim. Evdeyiz, eğleniyoruz, kendimize zaman ayırıyoruz ve bu sıkıntılı günleri sizlerin destekçisi olduğumuzu bilerek hep birlikte geçireceğiz. Ve geri döndüğümüzde her şey çok çok daha güzel şekilde devam edecek. Sizlere inanıyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Seviye ailesi olarak sizleri çok özledik. En kısa sürede bu zorlu süreci atlatacağımızı düşünüyorum. Sizler de umudunuzu kaybetmeyin. Derslerinizi ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın.
Merhaba, hepinizi çok ama çok özledim. İnşallah en kısa sürede tekrar bir araya geleceğiz. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın ve lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Küçük bir ara verdik ama tekrar böyle ara ara da olsa sizinle buluşmaya devam ediyoruz. Kalbimiz, yüreğimiz birbirimize tabii ki. Ama tabii ara vermek biraz zor geldi hepimize. Bir gün gelecek, bugünlerde bitecek. Mutlaka hiçbir huzursuzluk, hiçbir mutsuzluk ömür boyu sürmez çocuklar. Bugünlerde bitecek. Kara bir tablo gibi gözüküyor sizin için elbette ama şunu unutmayın ki sınav mutlaka olacak ve biz o günü mutlaka birlikte göreceğiz. O yüzden bugünden itibaren biz yine aynı şekilde devam edeceğiz. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Tabii ki kendimize zaman da ayıracağız biraz böyle. İşte çok sevdiğiniz bir diziyi ara ara izlemeniz yahut çok sevdiğiniz bir kitabı okumanız, çok sevdiğiniz yanınızdaki annenizle babanızla sohbet etmeniz, güzel gelecek günlerden bahsetmeniz de size iyi gelecektir diye düşünüyorum. En azından ben mesela kızımla öyle yapıyorum, eşimle öyle yapıyorum.
İyi geliyor. Size de öyle olacağını düşünüyorum. Bir problem olduğu zaman biz buradayız. Sizinle yan yanayız, unutmayın. Ayrı değiliz. Sizi seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepinizi gerçekten çok özledim. Sizin kıymetinizi daha iyi anladım. Sizden ricam siz de ailenizin kıymetini çok iyi bilin. Bu süreci avantaja dönüştürmeye çalışın. Hala testleri full çıkaramıyor olabilirsiniz. Hala eksikleriniz olabilir. Ama eğer isterseniz ve çalışırsanız testleri full çıkaracağınız günler de gelecektir. Hepinize inanıyorum ve güveniyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Gençler merhabalar, umarım iyisinizdir. Sizleri çok özledik. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte ayrı kaldık maalesef. Ama yeniden sağlıklı günlerde buluşacağız. Lütfen tedbirimizi alalım. Evden çıkmayın. Sizlerden ricam. Evde ailenizle beraber kaliteli vakit geçirin. Yapmaktan en çok hoşlandığınız şeyleri yapın. Ama lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyin. Çünkü sizlerin de, bizim de, ailenizin de 7-8 aylık bir emeğimiz var. Bu emeğimiz boşa gitmesin. Bir telefon kadar uzağınızdayız. İletişimi koparmayalım. Sizlere güveniyoruz. Sizi çok seviyoruz. Öpüyorum hepinizi.
Gençler merhabalar. Okula veya kursa gidemesek de bizler Seviye ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Çalışmalara devam edelim. Sizleri çok seviyorum.
Gençler merhabalar. Bir süredir tabii ki birbirimizden ayrıyız. Ama ülke olarak bu salgını def edeceğimize inanıyorum. Sizi çok seviyorum, sizi çok özledik. Evinizde kalın, seviyeyle kalın.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bu ayrı kaldığımız süreçte sizleri çok özledim. Eminim ki sizler de beni özlediniz. Hepiniz ayrı ayrı çok değerlisiniz ve aramızdaki özlemin biraz olsun sönmesi için böyle bir video çekmeyi öngördük. Umut ediyorum ki derslerinize hepiniz ağırlık veriyorsunuz, hepiniz çalışıyorsunuz. Ama dikkat etmek gerekiyor ki aslında ÖSYM sadece ders olarak değil, aynı zamanda psikolojik olarak da bizleri sınıyor. Bunu unutmayın. Herkesin rehavete kapıldığı bir ortamda siz kapılmayın. Bu size emin olun fark yaratacaktır. Bir telefon kadar uzağınızdayız. Ne zaman isterseniz ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Kavuşacağımız günler çok yakın. Ben buna çok inanıyorum. Çok kısa bir süreç kaldığına inanıyorum. Ve o güne kadar kendinize çok iyi bakmanızı, rehavete kapılmadan derslerinize devam etmenizi istiyorum. Sizi çok seviyorum. Ve sizi çok özledim. Hoşçakalın.
Sevgili gençler, hepinize merhaba. Sizleri çok ama çok özledim. Umarım en kısa süre içerisinde sağlıklı bir şekilde birbirimize kavuşuruz. Hepinizi kocaman öpüyorum.
Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki önlem haftasındayız. Hepimiz evimizdeyiz. Evde olmak zorundayız. Ne kendimiz bu problemle bir arada olmalıyız ne de insanlara bunu ulaştırmalıyız. Fakat bu evdeki süreci verimli değerlendirmek zorundayız. Eksiklerimizi tamamlayalım. Bolca kitap okuyalım. Yeni dünyalara yelken açalım. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizle beraberiz. Bizler de sizlerle beraber evlerimizde ders çalışıyoruz. Merak etmeyin. Sizlere hazırlanıyoruz. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Selam gençler. Umarım sağlıklı ve ders açısından verimli günler yaşıyoruzdur. Bizler biliyorsunuz ki yüz yüze olamasak da her zaman bir telefon uzağınızda sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Lütfen sizden isteğim, yorulduğunuzda neden başladığınızı hatırlayın mutlaka. Sizi seviyorum. Kolay gelsin.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Hepinizi çok özledim. Umarım en kısa sürede tekrar bir araya geliriz. Eğitimimize kaldığımız yerden devam ederiz. Bizler sizin hep yanınızdayız. Lütfen bu süreçte kendinizi yalnız hissetmeyin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.